Sevgili ailem, pandemi süreci maalesef artarak devam ediyor. Bu süreçte işsiz kalan ya da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın sayısı da artıyor. Biz de bunun etkilerini azaltmak için Ramazan ayında her gün yirmi bin vatandaşımıza iftar ve sahur yemeği sağlıyoruz. İftarver nokta com sitemizde hala alınacak çok yemek, çalınacak çok kapı sizleri bekliyor. Sizleri iyiliğin başkentinde bu Ramazan ayında yan yana oturamasak da dayanışmanın verdiği mutlulukla yine aynı sofrada buluşmaya davet ediyorum.
Bildiğiniz gibi geçen yıl İftar Ver kampanyamızın ilkini düzenlemiştik. Bu yıl İftar Ver ve Sahur Ver olarak kampanyamızı daha da geliştirdik. Hem iftar hem sahurluk olarak Ankara'daki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Ben hayırsever vatandaşlarımızı da Ankara Tek Yürek sitemizden bağış yapmaya davet ediyorum. Böylelikle Ankara halkı tek yürek halinde Ramazan ayını Ramazan'ın kendine özgü hissiyatıyla geçirmiş olacak.